Evladına söz geçirebilir? Elinizi vicdanınıza koyun. Sizler de bir zamanlar 17 yaşındaydınız. 20 yaşındaydınız. Bir baba evladına bugün 50 lira harçlık veremiyorsa evladına hangi akıllı verecek? Hangi dürüstlüğü öğretecek? Hangi uyuşturucudan uzak tutacak? Ondan sonra memleketin ahlakı bozuk. Biz hükümet olarak ne yapalım? Ben size söyleyeyim. Bilhassa dedeler şefkat misalidir. Dedeler torunlarına sahip çıkarak, onlara harçlık vererek, onların yanlarında çarşıda, pazarda gezerek onlara sahiplenir. Şimdi bakın, dedeyle torun ilişkisinden bahsedeyim. Hepiniz yaşıyorsunuz. Dede torunu ile çarşıya çıkıyor. Torunu diyor ki, bana şuradan şunu alabilir misin? Bir simit, bir poğaça, bir çikolata. Diyor ki torunum, cüzdanı evde unuttum. Torun diyor ki, ya dede sen hep mi cüzdanı evde unutuyorsun ya? Ne zaman çıksak çarşıya sen cüzdanı evde unutuyorsun. Şimdi bu toruna bu dede nasıl sahip çıkacak? Niye yalan konuşturuyorsunuz dedeyi? Niye? Bir dedeye yalan konuşturmanın günahı insanlık dışı. Ne desek? Efendim? Torun diyor ki, dede çarşıya çıkalım, gezelim. Ne diyor dede? Dede diyor ki, evladım bugün hastayım. Torunu da cevap veriyor. Yahu dede, ne zaman söylesem çarşıya çıkalım, sen hasta oluyorsun diyor ya. Ya düşünebiliyor musunuz? Şimdi çocuklarını Amerika'da tahsile gönderen bakanlar, başbakanlar, her kimse bugün emekli torununu çarşıya çıkaramıyor. Torun diyor ki, dede sen çok cimrisin. Yoksa beni sevmiyor musun? Madem benimle gezmek istemiyorsun, evet şimdi bunu söyleyen bir toruna bir baba nasıl, dede nasıl sahip çıkacak? Bakınız, bu toplumun bir aile yapısı var. Ekonomiyle bu aile yapısını bozdular. Şimdi de diyorlar ki terbiye edin. Nasıl terbiye edeceğiz? Nasıl? Şimdi bunlar genel konular. Biz açık ve net söylüyoruz.
Arkadaşlar, şimdi Cemal Lüleci abimiz var burada. Bir Cemal Lüleci abimiz.
Buradayım, burada başkanım.
He. Cemal Lüleci abimizle beraber yürüyoruz çarşıda. Bir bakkal fırladı böyle koşa koşa. Bakkalın fırlamasının arkasından bağırıyor bakkal. Bir dakika, bir dakika diyor. Birisine bağırıyor. Adam durdu. Duran adam başını böyle boynunu eğdi. Kurbanlık koyun gibi hiç ses çıkartmadan bekliyor. Biz de Cemal abiyle arkadan geliyoruz, olayı görüyoruz. Bakkal elini uzattı. Elini uzattı. O 80 yaşında adamın cebinden ne çıkarttı dersiniz? İşte bu şeker. Bu şeker kaç para bu şeker? Ve bu şekeri ben aldım bakkaldan, size göstereyim istedim. 80 yaşında bir ihtiyar neden bu şekeri çalmış olabilir? Torununa vermek için. Ya bu yöneticilerin ayıbıdır, ayıbı. Şimdi gazeteci arkadaşlarıma bu şekerlerden birer tane vereyim. Gazetelerine götürsünler. 80 yaşında bir yaşlı ihtiyarın nasıl 10 liralık şekere, efendime söyleyeyim, tenezzül ettiğini göstersinler. Bu milletin yarasıdır. Ve bakkal şekeri aldı. Bizim köylümüz sesini, köylü demeyeyim, Adapazarlı emekli abimiz boynu bükük, sağına soluna bakmadan hızlı hızlı gitti. Bakınız, bu işin şakası yok. Efendim bazı profesörler televizyonlara çıkıyor, rakam üzerine rakam okuyorlar. Bu milletin rakamlara ihtiyacı yok. Cebindeki paraya ihtiyacı var. Çok kıymetli Sakaryalılar. Yerel konulardan da bahsedeceğim. Adapazarı Belediyesi'nden, Büyükşehir Belediyesi'nden randevu istedik. Ne için? Bizim halk otobüslerimiz var. Emekliler 65 yaşı üstü bu otobüslere ücretsiz biniyor. Fakat bir sıkıntı var. Nedir sıkıntı?
Bu ücretsiz binen arkadaş büyüklerimiz, abilerimiz, emeklilerimiz halk otobüsü sahipleri tarafından pek hoş karşılanmıyor. Halk otobüsü sahipleri de haklıdır. Ve canlı yaşadım diyen arkadaşıma ben devam edeyim. Halk otobüslerinde emekli insanlarla şoförler arasında insanlığı utandıracak kavgalar oluyor, küfürleşmeler oluyor. Hani önce ahlaktı ahlak? Ahlaksız insanlar. 60-70 yaşında insanları bu teknolojik çağda 25-30 yaşında insanlarla kavga ettiriyorsunuz. Biz dedik ki Büyükşehir Belediyesi'nden randevu istedik. Adapazarı Belediyesi Emekliler Derneği olarak Büyükşehir Belediyesi, Adapazarı Belediyesi'nden bu emeklilere kontür yükleyin, kontür. Ya bu böyle nedir ya bu zamanda? Bu zamanda böyle kart göster, kartın beğenilmedi, in arabadan aşağı. Ben seni şikayet ettim. Ya şikayet ettiği de köylüsü. Köylüyü birbirine düşürüyor, komşuyu birbirine düşürüyor, akrabayı birbirine düşürüyor. Fakat çözüm noktasında hiçbir şey düşünmüyor. Bu halk otobüslerinde bu konunun mutlaka halledilmesi lazım. Kontör sistemine geçilmesi lazım. Ayrıca bugün belediye bizim emeklilerimiz apartman dairelerine sıkıştı apartman. Apartman dairelerinde ölümü bekliyor. Gidecek yeri yok, gezecek yeri yok. Yer olsa parası yok. Netice itibariyle belediyeye dedik ki ya bu devlet arazileri var. Devlet arazilerinden 5'er yüz metrekare mi yaparsınız? 3'er yüz metrekare mi yaparsınız? Bu insanlara umut bahçeleri ayırın. Bu insanlara belediye otobüsleri tahsis edin. Bu insanlarımız bu bahçelere gitsinler, toprakla buluşsunlar. Siz insanın sağlığında yardım etmiyorsunuz. Öldüğü zaman efendim ben sana bedava tahta veriyorum, bedava kefen veriyorum. Onunla övünüyorsunuz.
Bedava otobüs veriyor. Bedava araba veriyor.
Evet.
Bedava
Biz istiyoruz ki diriye hizmet, diriye.
Arkadaşlar, vaktinizi çok alıyorum ama derdimiz de çok. Şu gördüğünüz devlet hastaneleri, kantinleri, hepinizin bildiği gibi sanki plajda oturuyorsunuz, plajda. Ya bu kadar kantin anlayışı olur mu hastanelerde ya? Bu hastanelerde bu kantin anlayışıyla bu hastalara hizmet olur mu? Biz bununla ilgili çalışmalarımız var. Ama az önce Vecdi abimin dediği gibi belediye bizi kabul etmiyor. Bizimle görüşmek istemiyor. Neden istemiyorsun? Farklı düşüncen var. Farklı görüşün var. Ya ne demek farklı düşüncen var? Zaten farklı düşüncemiz olmasa, farklı görüşümüz olmasa bize insan denir mi? İnsan. Çok kıymetli Sakaryalılar. Deveye demişler ki boynun neden eğri? Benim demiş nerem düzgün ki? Şimdi bugün 20 Ekim. Problemlerimizin bir kısmını dile getirdik. Allah kısmet ederse 20 Kasım'da yeniden toplanacağız. Yeniden başka konuları da o zaman gündem yapacağız. Hep beraber mücadele edeceğiz. Mücadele şart. Hepiniz belgeseller izliyorsunuz, belgeseller. Allah dünyayı öyle bir yaratmış ki en küçük karınca mücadele etmeden rızık bulamıyor. Bizler de mücadele edeceğiz. Hakkımızı alacağız. Bizler de mücadele edeceğiz. Efendim, milletvekilleri var. Bir tanesi diyor ki, ismi lazım değil, Sayın Cumhurbaşkanı'nın zaten listesinden milletvekili olmuş. Vatandaşı da tanımıyor. Diyor ki 300 lirayla pazara çıktınız mı sebzeniz meyveniz tamam. Şimdi bir başka milletvekili var. O da diyor ki efendim biz 300 bin lira kazanıyoruz ama aslında bu para bize yetmiyor. İşte bu milletvekillerinden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde APO'ya kurulan komisyon gibi bizim için de bir komisyon kursunlar. Bu milletvekillerini karşı karşıya getirsinler. Bakalım Türk insanının yokluğunu, yoksulluğunu bilmeyen Cumhurbaşkanı sırtından milletvekili seçilenler birbirlerinden utanacak mı? Ne demek pazarda 200 bin liraya bütün sebze meyve tamamlanıyor? Ne demek bu memlekette 300 bin lira alan milletvekili 16 bin lira alan emekliye diyor ki sen benim halime acı. Evet, ben söylüyorum. Emekliler insan evladıdır. Biz dünya malına doymayanlara acırız. Biz dünya malına tapanlara acırız. Ne yazık onlara. 300 bin de versen, 300 milyon da versen onlar doymaz. Acıyoruz hallerine. Bizi de temsil edemezler. Sakaryalılar, 20 Kasım'da görüşmek üzere. Şunu da ifade edeyim. Burada 3 gün sürecek üye kaydı çalışması yapacağız. Adapazarı Şubesi olarak sizleri de birliğe, beraberliğe, kardeşliğe, emeklilerle beraber bir hak mücadelesine davet ediyorum. Üye olmayanları bekliyoruz. Çevremizdekilere söyleyelim. Hep beraber çalışalım. Hep beraber başaralım. Hep beraber kazanalım. Türkiye'nin imkanları hepimize yetmenin ötesinde artacak kadar fazladır. Yeter ki haklarımıza sahip çıkalım. Hepinize saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Görüşmek üzere inşallah.
Sağ olasın başkan.
Teşekkür ederim.
Yalnız değilsin. Başkanım. Yalnız bırakmıyorsun.